Gazete Magazin'den herkese merhaba. Özel röportajlar ve hiçbir yerde olmayan görüntülerle karşınızdayız. Hemen başlayalım. Zira programımız bir hayli dolu. Düğünler, davetler, konserler, ne ararsanız var bugün.
Sorun değil. Haber alamadığınız tüm ünlüler Gazete Magazin'de. Hangi ünlü balıkları fındık fıstıkla besledi?
Balıkları besliyorum ve
Hangi ünlü ev yoğurdunu görünce delirdi?
Mis gibi ev yoğurdu ya.
Karsu'dan deli gibi aşık olduğu eşine otopark konseri. Hangi ünlü kadın şarkıcı sahilde gördüğü bir iguanaya aşık oldu?
Bir misafirimiz var.
Baksanıza, Çağla Şikel'in iki enerjik oğluna yeryüzü yetmemiş olsa gerek, Uzay ve Kuzey nasıl da tavanda yürüdü. iki yüz kırk dört günlük tekne tatilinden sonra İstanbul'a adapte olmaya çalışan Ceylan, bronzlaşan tenini aynalar karşısında kontrol etmeye devam ediyor. Biri Merve Boluğur'a da dur desin. Sokakta hem yürüyüp hem selfie çekmek zor. Boluğur bir gün düşecek valla. En iyisi arabada şarkı söylemek. Burcu Güneş köpüşünü, Doğa Rutkay ise pofuduk kedisini resmen yiyerek sevdi. Değil gerçek. Altay denizde kendi hallerinde yüzen balıkları fındık, fıstık ve bademle besledi.
balıkları besliyorum ve fındık, fıstık falan atıyorum balıklara ve yiyorlar. İnanılmaz.
Demet Şener, o da bebek güzeli oldu bu hafta. İspanya havası alıp geri gelmiş memlekete.
Evet, Madrid'de, İrem, İngiltere'de. Ben bir oraya bir oraya. Vallahi zor işte, ben de devamlı kendimi doldurmaya çalışıyorum. Şimdi kuaföre gidiyorum. E, spor, kuaför, işler, zaten işler var. Onlar yoğun. Her şey yolunda.
Demet Şener eski bir Türkiye güzeli. Haliyle son bir haftadır tartışılan yeni Türkiye güzeli İdil Bilgen'i ona sormayacağız da Kibariye'ye mi soracağız? Eleştirilmesini değerlendirdi.
Ben o kadar ağır eleştirmesine çok karşıyım. Benim de bir kız çocuğum var. Hiç güzel değil bu kadar ağır konuşmak. Ee, göreceli bir şey güzellik. Ee, tabii ki burası bir bilgi yarışması değil. Belli normlarda olması gerekiyor karşımızdaki kızın. Ee, Yani vardır bir bildiği jürinin de diyeceğim. Daha fazla bir şey diyemeyeceğim.
Demet Şener İdil Bilgen'i sadece kariyer planlaması nedeniyle eleştirdi. Doktorsun, güzellik yarışmasında ne işin var dedi.
Burası bir güzellik yarışması. Tabii ki kültür önemli, dil bilmeniz önemli. Oraya gittiğinizde ülkenizi en iyi şekilde temsil etmeniz önemli. Ee, ama hani diğerleri olsun da güzellikte ortalama olsun. Tabii ki çok hoş bir kız. Yani ona hiçbir şey diyemeyiz. Ee, ama e, yeterli değil bence. Yani ama bu kadar eleştirilmesi de, bu kadar ağır eleştirilmesi de çok ayıp. Yani bu kabul edilemez bir şey.
Bili evet, biliyorsunuz ki doktor kendisi, doktormuş.
Gencecik bir kız yani. Evet evet.
Hatta atanmış, atanmış.
Maşallah yani. Muazzam bir şey. Yani doktor olmak e, muazzam bir şey. Doktorlar, öğretmenler, hele doktorluk e, çok büyük eğitimden, bitmeyen bir eğitimden geçiyorlar. Zorunlu hizmetleri var. Çok takdir ettim. Helal olsun dedim. E, ama e, güzellik yarışması yeterli değil demiyorum. Güzellik yarışması o yolda ilerleyecekseniz girmek gereken bir şey. Eğer o işi hiç yapmayacaksınız, gerek yok yani. Neden yani? Sana başkaları, ailen güzel desin, arkadaşların güzel desin. Orada başkasının belki hakkı oluyor. Yani e, şimdi kendisi doktorluk yapacak, ne bu işleri yapacak, ne hani Miss World'de bir derece alsa bir yıl boyunca o tacıyla e, bunu yapmak zorunda bu görevi. Nasıl yapacak onu? Yani hep insanların bilmediği ve düşünmediği şeyler var ama boş eleştiri de hiç güzel değil. Çok hakarete varan, çok çirkin.
Sırada langıdı langıdı diye diye dilimize düşen bir güzel var. Kaldırımları podyuma çeviren Elif Buse Doğan'la pişti olmaktayız.
Merhaba.
Nişantaşı şıklığı diyebilir miyiz?
Evet, biraz öyle galiba. Toplantı şıklığı.
Peki.
Toplantıdan çıktık, toplantıya gidiyoruz.
Samsak döveci resmen şans getirdi Elif Buse Doğan'a. Bir gecede değişti hayatı. İşten işe koşuyor şimdilerde.
Yeni şarkımız çıkıyor. Ee, Aşk Güzel Şey Sanmışım. Oğuzhan Koç ve Çağrı Telkıvıran bestesi. Ee, onun şu an P R süreciyle ilgili toplantılarımız var.
Bütün yaz bikiniyle görüntülenmemek için kameralarla köşe kapmaca oynayan Bestemsu Özdemir bu kez oryantal kıyafetiyle kamera karşısına geçti. Yeni filminde bir dansçıyı canlandıran güzel oyuncu dans konusundaki hünerlerini böyle sergiledi. Güzellerden mi gideceğiz canım? Yakışıklıları unutacak mıyız? İşte sıradaki ünlümüz.
Benim önümde zor diyor.
Bahar dizisindeki Timur rolüyle hem sinirleri zıplattı hem çok güldürdü. Dizide bir koltukta iki karpuz taşımaya çalışan Mehmet Yılmazak gerçek hayatta aşkı bulmuş. Sevgilisi Almila Hanım'ın elini tutmuş, atmış kendini Nişantaşı sokaklarına.
Merhabalar.
Siz arkadan mı koştunuz öyle ya?
Nasılsınız? Evet, biz arkadan sizi gördük. Neler yapıyorsunuz?
İyi, set başladı. Devam ediyoruz diziye. Şimdi çıktık böyle bir yürüyüş, alışveriş falan.
Harika.
İşlerimiz vardı.
Nişantaşı keyfi sanırım akşam gezmesi.
Evet, evet.
Malum son yaz konuşacak mevzu olmayınca onların aşkını konuştuk durduk.
Onur Bey merhaba, biraz konuşalım mı? Nes Hanım'la birlikte gelmişsiniz.
Hayırlı olsun diyelim efendim ilişki. Biraz konuşsaydık.
Onur Atilla eşinden boşandıktan on gün sonra popçu Nez'le ortaya çıkmıştı.
Zamanı yok bu işlerin. Çok kısa zaman önce boşanmış. Biz çok tesadüf bir araya geldik. E, arkadaşlığımız başladı. Başka bir şeye dönüştü. Bu kadar basit yani.
Yasak aşk dendi. Nez için yuva yıkan kadın dendi. Kısacası dendi de dendi. Bunca tartışmanın arasında Onur Atilla Nez aşkı başladığı hızla bitti. Haftalar sonra Onur Atilla yeni filmi için kamera karşısına geçti.
Durum komedisi bu. Ee, çok böyle bildiğimiz hani bir tip komedisi ya da tek bir karakterin üstünden dönen bir hikaye değil de e, çözülmeye çalışan bir cinayet var. İşleri e, karıştıran ve işinde çok da becerikli olmayan bir tesisatçı usta var. E, bir apartmandaki komşular var, komşuluklar var.
Tabii ki konu dönüp dolaşıp Nez'le olan ayrılığına geliyor.
Hayat akıyor, geçiyor, gidiyor. E, güzel şeyler yaşanıyor. E, zamanlı zamansız başlayıp bitebiliyor. E, herkesin iyi ve güzel olmasını, herkesin sağlıklı ve mutlu olmasını istiyorum.
Ani ölümüyle sanat dünyasını yasa boğan Metin Arolat, bugün İstanbul Teşvikiye Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından yarın memleketi İzmir'de toprağa verilecek olan Metin Arolat'ın sahnede hayatını kaybettiği son anın görüntüleri ortaya çıktı. Kadıköy'de bir kulüpte Metin Arolat sahnede şarkılarını söylüyor. Şarkılarını söylerken Metin Arolat'ın elindeki dikkat çekiyor. Maalesef bu ölüm saçan nesneyi tüm sevenlerinin lütfen azalt, içme uyarılarına rağmen Metin Arolat'ın yoğun olarak kullandığı biliniyordu. Bir izleyicisi tarafından kaydedilen bu görüntülerden yaklaşık beş dakika sonraysa Metin Arolat önce fenalaşıp sahneden iniyor. Kulisinde biraz dinlendikten sonra kendini iyi hissettiğini söyleyip tekrar sahneye dönüyor. Sağ kolundaki uyuşmaya aldırış etmeden hiçbir şey olmamış gibi programına devam eden Metin Arolat yazık ki birkaç dakika sonra yere yığılıyor. İzleyiciler arasındaki bir hemşirenin kalp masajıyla hayata tutunmaya çalışan Metin Arolat ambulansla hastaneye kaldırılırken ne yazık ki hayatını kaybediyor. Ve bugün Metin Arolat'ın cenazesi az önce Teşvikiye Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından memleketi İzmir'e gönderildi.
Allah okuduğumuz Fatihaları kabul eylesin.
Vefat haberiyle milyonlarca hayranını yasa boğan Metin Arolat'ın cenaze namazına sanat dünyasından pek çok ünlü isim katıldı.
Dostluk bitmeyen sermayedir. Cenazenin musallaya intikalinden itibaren şöyle bir gözlemledim.
Gülben Ergen hem çok yakın dostu hem çalışma arkadaşı Metin Arolat'a son görevini yaparken ayakta durmakta güçlük çekti.
Aynı şekilde Gülşen. Senelere dayanan bir dostlukları vardı Metin Arolat'la. Ozan Orhon, Çağlayan Topaloğlu, Dilan Çıtak gibi pek çok ünlü de Metin Arolat'a son görevlerini yapmak üzere Teşvikiye Camii'nde hazır bulundular.
Çok üzgünüm. Teşekkür ederim. Çok gençti ya, ben anlamıyorum yani. Ki arkadaşlarımın gitmesine çok üzülüyorum. Kimseyle de küs kalmak istemiyorum. Gerçekten canım sıkılıyor yani böyle ölümlere. Sağ ol, teşekkür ederim.
Zinet Salih sahnede nasıl yandı tutuştu? Magazin dünyasının ünlü isimleri ve sosyeteyi buluşturan düğünde neler yaşandı? Hande Erçel gelinden nasıl rol çaldı? Burak Bulut müstakbel eşini görünce nasıl aşka geldi? Bakalım magazin dünyasında neler olmuş hafta sonu boyunca?
Şarkı söylerken saçları tutuştu. Nedir bu İtalya çılgınlığı? İstanbul sosyetesi, cümbür cemaat Venedik'e gitti. Sosyetik çiftin düğününde yer yerinden oynadı. Adama diz çöktürdün ya diye başladı. On binlerin önünde sevgilisine evlenme teklif etti.
Bu koca adam ilk defa diz çökecek, tamam mı?
Raconcu rapçi Burak Bulut'un en romantik anları. Bu gözler bunu da gördü. Zinet Salih aşk için yanmalı şarkısını söylerken saçları yandı. Kıbrıs Poz verdi. Ben belirtelim. Fenerbahçeli Arda Güler'in sevgilisi Galatasaray kadın basketbol takımında oynayan bir cimbomlu. Ortaya karışık haberlerde biraz da sosyete işlerine girelim mi? Hafta sonu magazin dünyasından çok sosyetenin konuştuğu bir düğün vardı. Sosyetik güzel sosyal medya fenomeni Sima Tarkan'ın hayatını iş insanı Mark Başoğlu ile birleştirdiği düğünde rengarenk görüntüler yaşandı. Düğün son günlerin moda adresi İtalya'daydı. Daha öncesi de var ve kuşkusuz bu moda devam ederse İtalyanlar bu işten daha çok para kazanacak. Neyse, dönelim biz son düğüne. Venedik'teki düğüne cemiyet hayatından pek çok ünlü isim katıldı. En dikkat çeken çiftse tabii ki zaten ömürlerinin üçte ikisini dünya turu yaparak geçiren Hande Erçel ve Hakan Sabancı ikilisiydi.
Mi? Aşk adamı, aşk şarkılarının adamı Rafet El Roman. Şu şarkının şahaneliğine baksanıza lütfen. Dans konusunda da hayli iddialı. İşte o Rafet Nişantaşı'nda çıktı karşımıza bu hafta. Bay El Roman, telefon faturası, tatilde kaç para harcadı ve kalan parasını hesaplarken resmen çökmüş durumda. Telefonunun hesap makinesinden sürekli hesap yapıyor ancak işin içinden çıkamıyor Rafet El Roman.
Dili de sivri Rafet'in. Düşündüğünü pat diye söylüyor. Son Türkiye güzeli İdil Bilgen'i soruyoruz. Tanımıyor Rafet. Ancak fotoğrafını gösterdiğimizde dili tutuluyor.
Türkiye güzeli seçildi geçtiğimiz hafta.
Gayet güzel. Yani gayet hoş bir bayan.
Destekleyenler de oldu, desteklemeyenler de oldu.
Hı.
Sizin yorumunuz nedir?
Ya şimdi tabii ya eskisi gibi izlenmiyor artık e, güzellik yarışmaları. Belki de çok konuşulması, hani bir tekrar böyle güzellik yarışmaları gündeme gelsin. Ne bileyim daha popüler olsun. Biliyorsunuz son yıllarda artık kimse ekran başına geçip ama doksanlı yıllarda ben ilk eşimi bir güzellik yarışmasında tanıdım.
Evet.
O zaman tabii güzellik yarışmaları çok popülerdi.
Oo, eski defterler açıldı işte. Eski çapkın Rafet El Roman, eski eşi tescilli güzel Tuğba Altıntop'u güzellik yarışmasında tanımıştı.
Belki şimdi biraz e, ekranlarda unutulmuş veya e, tekrar gündeme getirmek için böyle bir kampanya veya böyle bir şeyler yapmış olabilirler.
Yani Rafet El Roman son güzel İdil'le ilgili tartışmaların bilerek suni bir biçimde reklam için üretildiğini düşünüyor. Bülent Ersoy, İdil Bilgen'le ilgili büyük bir pot kırmış ve bu açıklaması çok tepki görmüştü. Rafet El Roman, Bülent Ersoy güzelden anlar diyor.
İnan ki hiç bilmiyorum. Şimdi ne desem boş. Ama Bülent Hanım anlar güzelden yani onu bilemem şimdi ne söyledi.
Bülent Ersoy güzelden de yakışıklıdan da anlar mı anlamaz mı biraz tartışmalı. Yıllar yıllar önce klibinde rol alacak erkek manken seçiminde Bülent Ersoy Kıvanç Tatlıtuğ'u beğenmemişti deyip bu mevzuyu da kapatıyoruz. Edis, o ne alemdeydi bu hafta? Şu sıralar belli ki kafayı baklavalı erkeklere takmış Edis. Benim Kıvanç'tan, benim Can Yaman'dan neyim eksik diyerek sabah akşam vücut çalışıyor ve ortaya da işte böyle Edisçe pozlar çıkıyor. Edis'in bu vücut pozları ve çalışmaları haricinde müzik işleri de devam ediyor. Çok yakında klibi çıkacak olan Azar Azar şarkısını ekip arkadaşlarıyla söylemeye çalışan Edis'in şarkının sözlerini unutması dikkat çekti. Malumunuz hafta içinde aylardır nikahlarını milletçe merakla ve özlemle beklediğimiz Pınar ve Kaan'ı evlendirdik. Roma'daki sade nikah töreninden fotoğraflar, videolar servis edildi. Çiftimiz nikah sonrası memlekete ayak bastı. Düğün bitti, balayı es geçildi ama yankıları sürüyor. Yeni yeni nikah fotoğrafları ortaya çıktı. Pınar Deniz'in mutluluk gözyaşları, Kaan Yıldırım'ın gözlerinden fışkıran mutluluk şimşekleri yeni fotoğrafların en dikkat çekici kareleri oldu.
Her türlü ortaya karışık haberimizin yer aldığı turumuzda şimdi de biraz ajancılık oynayalım mı? Magazin aleminde bir ajanımız eksikti. Bir süre önce o ajanı da hayatımıza oyuncu Yasemin Allen soktu. Yasemin Allen geçtiğimiz yaz başında yeni erkek arkadaşını takdim ederken kendileri Amerika'da F B I ajanı demişti.
Hayırlı olsun diyelim ilişki.
Teşekkür ederim.
F B I ajanı çıkmış <laughs> galiba.
Valla aynen öyle yani. Evet.
İsmi Erdal'dı beyefendinin. Gerçekten de Amerika'da F B I'da ajan olarak çalışıyordu. Ajan Erdal olarak hayatımıza girmişti ki tam kendisini yakından tanıyacaktık, ayrılıverdiler. Yaz başı başlayan aşk yaz başı saman alevi gibi parlayıp sönmüştü. Yaz bitti, Ajan Erdal tam Amerika'ya döndü diyorduk ki öğrendik tekrar barışmışlar. Yasemin Allen ve Ajan Erdal'ın yeniden barıştıkları ve aşklarına kaldıkları yerden aynen devam ettikleri öğrenildi.
Güzel, valla yeni bir şey. Ee, keyfimiz yerinde, çok sağ olun.
Gülben Ergen sağ olsun bizi hiç yormadan yaza veda görüntülerini bizzat kendisi montajlayıp paylaştı.
Burak Bulut. Arabesk pop karışımı rap tarzıyla partneri Kurtuluş Kuş'la yeni nesil arasında son zamanların moda ismi Burak Bulut.
Sevemem sensiz, güneş bana doğmuyor madem. Doyamam, deli gönlüm susmuyor zaten.
Genç şarkıcı önceki gece konserinde bir sürprize imza attı.
Arkadaşlar bir sessizlik olabilir mi? Lütfen, lütfen, lütfen bir sessizlik. Şimdi arkadaşlar şu an şu dakikalarda yapacağım şey benim hayatımda ilk ve son olacak.
Bir süredir beraber olduğu sevgilisi Eda Sakız'a evlenme teklif edecekti delikanlı. Küt küt atıyordu kalbi. Seyircilerden yardım istedi.
Şu an nasıl yapacağımı kafamda düşünüyorum. Bana destek olursanız çok sevinirim. Ee, bugün, dün, daha doğrusu düneyin apar topar ben Edoş'umu, Eda Sakız'ı buraya çağırdım. Buraya geldi dün.
Edoş'uma büyük bir alkış alabilir miyim önce?
Böyle romantik anlara pek alışkın değildi. Memati kadar racon sever bir rapçiydi o.
Erkek adam aramaz aranır, sevmez sevilir.
Doğrudur. Doğrudur. Ama aşk nelere kadirdi. Erkek adam sevmez, sevilircilerden rapçi Burak Bulut. Erkek adam da sever dedi ve başladı anlatmaya.
Bugün, dün, daha doğrusu düneyin apar topar ben Edoş'umu, Eda Sakız'ı buraya çağırdım. Buraya geldi dün.
Ve her şeyden habersiz kız arkadaşı Eda Sakız'ı sahneye çağırdı.
Edoş'uma büyük bir alkış alabilir miyim önce?
Relax ve cool halleriyle ünlü rapçi kendi deyimiyle rüyasında görse yapamayacağı şeyi yaptı ve...
Bu koca adam ilk defa diz çökecek, tamam mı?
Evet.